Merhabalar, Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Süveyda'da yaşanan çatışmalarda şu ana kadar 594 kişinin hayatını kaybettiğini raporluyor. Ve bu rapora göre kurbanlar arasında 300 Dürzi bulunuyor. Bu Dürzilerden 154'ünün sivil olduğu, çatışmalarda ayrıca 257 hükümet personeli ile 18 Bedevi militanın öldürüldüğü de açıklanıyor. Ve Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Süveyda kırsalında şu dakikalarda bile çatışmaların devam ettiğini aktarıyor. Nasıl mı diye soracak olursanız, bilindiği üzere İsrail saldırıları nedeniyle çekilen Suriye ordusunun ardından Arap aşiretler bir seferberlik ilan etmişti. Neden? Çünkü Suriye ordusunun çekilmesiyle beraber Bedevi aşiretlerle Süveyda'daki Dürzi gruplar arasındaki çatışmalar tekrar patlak vermiş ve Dürzi grupların Bedevi aşiretlere yönelik tutumu Arap aşiretlerini kızdırmıştı. Şimdi Arap aşiretler dün gece birçok noktada Suriye'nin genelinde seferberlik ilan etti ve Süveyda'ya gidiyoruz dedi. Ve Arap aşiretler Süveyda'ya yaklaştıkça, özellikle Süveyda'ya 10-12 kilometre kala Dürzi gruplarla çatışmalar yaşandı. Ve bu çatışmalara İsrail de bir kez daha müdahale etti. Hatta yani müdahaleden kastım İHA saldırılarıyla Arap aşiretlerini hedef aldı İsrail. Şimdi İsrail biz İHA saldırısı gerçekleştirmedik diyor ama bölgeden gelen görüntülere baktığımızda bir İHA saldırısı görünüyor. Şimdi Suriye Cumhurbaşkanlığı da yaşananlardan sonra dün İsrail'in Suriye'nin iç işlerine yönelik açık müdahaleleri ülkedeki kaosu derinleştiriyor ve bölgesel durumu daha da karmaşık hale getiriyor dedi. Ki Suriye medyası da bazı haberler geçti. Özellikle bugün, yani gün ağarınca hala çatışmalar devam edince Suriye'ye bağlı, yani hükümete bağlı güvenlik güçlerinin hani müdahale etmek için yola çıktığı, ikinci kez aslında şöyle söyleyeyim, Süveyda'ya Suriye hükümet güçlerinin gittiği aktarıldı. Hatta bazı görüntüler paylaşıldı ekranda gördüğünüz üzere. Yani Suriye medyası diyor ki Şam yönetimine bağlı güvenlik güçleri Süveyda'da yerel gruplar ile aşiretler arasında devam eden çatışmaları yatıştırmak amacıyla tampon güç rolüyle bölgeye girmeye hazırlanıyor diyor. Ama Arap aşiretler buna da karşı çıktı. Şimdi Arap aşiretler yapmış oldukları açıklamayla, ki yine ekranda görüyorsunuz, Suriye hükümetine sesleniyoruz. Yolumuzu açın, Süveyda'ya giden savaşçılarımıza engel olmayın. Savaşçılarımız kadınları, çocukları ve yaşları korumak için meşru savunma hakkını kullanmaktadır diyor Arap aşiretleri. Ve tabii daha sonra yani bu gelişmelerin beraberinde İçişleri Bakanlığı kaynağı Levant 24'de yapmış olduğu açıklamada şu ana kadar Süveyda'daki çatışmayı sonlandırmak üzere İçişleri Bakanlığı'nın güçlerinin bölgeye girdiğine dair dolaşan haberler gerçeği yansıtmamaktadır diyor. Yani şu anda Şam yönetimi diyor ki biz devam eden çatışmalara herhangi bir müdahalede bulunmuyoruz diyor. Ve ABD, şimdi ABD de açıklama yaptı. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tammy Bruce. Şimdi taraflara bu çatışmaları sonlandırması için çağrıda bulunuyoruz dedi. Ki sözlerinin devamında diğer en çok konuşulan başlıklara değindi ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü. Nedir o diye soracak olursanız federalizm ve özerklik. ABD'nin Suriye özel temsilcisi Thomas Barrack geçtiğimiz gün yapmış olduğu açıklamada özerklik veya federalizm Suriye'nin yapısına uygun değil, işte tek devlet, tek ordu gibi söylemlerde bulunmuştu. Yani merkeziyetçi bir sisteme atıfta bulunmuştu Thomas Barrack. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tammy Bruce kendilerinin aynı fikirde olmadığını belirtti. Yani direkt bu şekilde değil ama şimdi Suriye'de federalizm veya özerklik talepleriyle ilgili sorulan soruya ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tammy Bruce şöyle cevap veriyor. Bu tür yeni bir sürece başlanırken atılması gereken ilk adımlardan biri geçmişte nelerin işe yarayıp nelerin yaramadığını gözden geçirmektir. Suriye halkı kendisini bir bütün olarak Suriyeli kimliğiyle tanımlıyor. Bildiğim kadarıyla federalizm ve benzeri yönetim modelleri tüm kesimlerin temsil edildiği ve katıldığı bir hükümetin nasıl kurulabileceğine dair yürütülen önceki tartışmaların bir parçasıydı. Esas mesele halkın bu sürecin bir parçası olmasıdır. Her ülkenin nasıl bir yönetim modeli benimseyeceği kararı o ülkenin halkına aittir. Ancak bu noktaya gelmeden önce istikrar, altyapı ve en azından belli bir ölçüde güven ortamı gibi temel ihtiyaçların karşılanması gerekir. Bugün Suriye'de ciddi bir istikrarsızlık söz konusu. Bu nedenle bir yandan kalıcı sorunlara çözüm ararken bir yandan da istikrarı sağlamak için sahadaki durumu dikkatle değerlendirmemiz gerekiyor. ABD olarak biz de bu çabalara destek veriyoruz. Kararın Suriye halkına ait olduğu açıktır. Federalizm veya özerklik kararı. Ancak bu kararın nasıl alınacağını da en az sonucu kadar önemlidir. Zira tarih bize şunu gösteriyor. Eğer tüm taraflar sürece dahil edilmezse neler olabileceğini biliyoruz. Bu gibi karmaşık süreçler büyükelçiler ve barış müzakereleri gibi deneyimli kişilerin sorumluluğundadır bu süreç ve bu nedenle bu önemli görevi Büyükelçi Barrack, Başkan Trump ve Bakan Rubio gibi lider isimlere bırakıyorum diyor ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tammy Bruce. Şimdi Tammy Bruce'un Bu açıklamalar elbette ki kafa karıştırdı ki orada bulunan basın mensuplarının da kafalarını karıştırdı ve gazetecilerden biri şöyle bir soru daha sordu. Sizi doğru anladığımdan emin olmak için soruyorum. Bu Amerika'nın Suriye'nin geleceği için federalizm ve öz yönetime karşı olmadığı anlamına mı geliyor? Yani bu açıklamalarınız federalizm ve özerkliğe karşı olmadığınızı mı gösteriyor? Tammy Bruce diyor ki daha fazla yorum yapmayacağım. Sadece tüm Suriye halkının katılımını sağlama ve istikrarı elde etme çabası fikrinden bahsediyorum. Tüm ayrıntılara ya da ne gibi bir karar verilebileceğine girmeyeceğim. Bu benim işim değil. Bu yüzden bu konuda bir yorum yapmıyorum diyor. Yani ABD ne demeye çalışıyor biliyor musunuz? Oradaki halk, oradaki kesimler, aidiyetler, hani mesela şu anda Süveyda'da yaşananlar. Halk diyor özerklik istiyorsa tüm tarafların eksiksiz bir şekilde katılacağı hani bir toplantıyla bu konuşulabilir diyor. Hani Barrack'ın açıklamaları da buna geliyor. Bu manada demeye getiriyor yapmış olduğu açıklamada. Yani ABD Barrack'ın aksine, Thomas Barrack'ın aksine federalizm ve özerkliğe kapıyı kapatmıyor. Salih Müslim de Thomas Barrack'a sert bir tepki gösterdi. Yani yapmış olduğu açıklamalarla. Salih Müslim, Barrack biz Kürtler için ulus devlet istemiyoruz diyerek bir yandan Türkiye'ye şirin gözükmeye çalışıyor. Bir yandan da bizi zamanında savaştığımız zihniyete teslim etmeye çalışıyor. Biz bu yaklaşımı yapılmak isteneni de biliyoruz, farkındayız ve bunu kesinlikle reddediyoruz diyor Salih Müslim de Thomas Barrack'a ilişkin sorulan bir soru üzerine yapmış olduğu değerlendirmede. Yani Salih Müslim de diyor ki Thomas Barrack aslında Türkiye'ye şirin gözüküyor bu açıklamalarla ve öte taraftan zamanında savaştığımız adamlara şimdi teslim olun diyor. Biz iki şeyi de kabul etmiyoruz diyor PYD Dış İlişkiler Sözcüsü Salih Müslim. Gelişmeleri aktarmaya, konuşmaya, dilimiz döndükçe yorumlamaya da devam edeceğiz. Bizlere destek olmak ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için de beğeni butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.